İçim kan ağlıyor, yüreğim sızlıyor. İnsanların bu durumuna Allah'ım. Şu üç günlük dünya hayatı içinde insanlara dünyayı dar edenlere, ölüm herkes için elbette vardır. Her nefis ölümü tadacaktır bir gün. Her nefis ölümü tadacaktır bir gün. İyi ki varsın sen güzel Allah'ım. Kötüler için sen cehennemi yaptın. Kötüler için sen cehennemi yaptın. Şu Mehdi'ye bakın, o da insandır. Dünyada da cennet ehli olandır. Dünyada da cennet ehli olandır. Evet güzel arkadaşlar. Cennet ehli olmaya bakın. Birbirinize dünyayı idare etmeye değil, birbirinizin sırtından kazanıp cehennemi kazanmaya değil, cenneti kazanmaya çalışın Mehdi gibi. Teşekkür ederim.